Evet. Sonunda sizlerle birlikte yeni bir videoda birlikteyiz. Bir önceki videoda olduğu gibi moral düşüklüğünden biraz daha uzak ve daha neşeli bir ses tonu sunmaya çalışacağım. Şimdi yeni oyun fikirlerim var demiştim. Bu yeni oyun fikirlerinden birisi ise bu Crash oldu. Crash nedir? Crash bir oyunun hatasından dolayı olan bir olaya sıkışan Furkan adlı karakterimizin hikayesidir arkadaşlar. Basitçe konu şu. Furkan kendisini başka bir oyun evreninde buluyor. Kendi oyun evrenine geri dönmeye çalışıyor ama böyle gittikçe kendi oyun evreni bulmaya daha da çok çalıştıkça farklı başka oyun dünyalarına takılıp kalıyor. İlk önce basit bir alan yoink dedim. Bu yoink dediğim alandan sonra da, ki burası kullanılacak, bu yoink dediğim alandan sonra da gittim ne yaptım? Burayı birazcık düzenledim. Sonra bir basit korsan bir tane karakter buldum. Daha sonradan değiştireceğim. Sonra bunun için öyle NPC'lerle etkileşime geçme gibi bir animasyon falan yaptım. Bu animasyonu oynattım ama sanki biraz şurada tamam, düzelttim. Sinematik 1'e başladım. Sinematik 1 bitti.
Ama sinematik bir ne yaptın oğlum? Neyse sinematik bir de yaptık. Şimdi bu sinematikler bitti. İşte ne bitti başka? Şu animasyon işi bitti. NPC. O ne? Hayır. Bir silah görüyoruz. Silah. Silah olmaz. Hayır. Hayır. Ha. Bay Limon ile Kod Zamanı. Şık saatler süren koddan <laughs> sonra silah mekaniği de okey oldu sanki. Ama bu sadece inventory mekaniği hani. Silah alıyorsun, inventory'yi koyuyorsun. Tabii karakterin biraz farklı yerlerine de silah tutunmuş olabilir. Çok takılmayın. Tutunduktan sonra işte silahımız bitti. Şu yeni karakteri ayarlamaya başladım. Karakter ayarlıyor. Okey. Karakter okey. Ayarladık. Sonra silahla birazcık daha uğraştık. Bu animasyonları yaptık. Silah mekaniği okey. Ama çok okey değil. NPC kodu. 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 Evet. Evet. Bu NPC kodunu bir sonraki devlogda göreceksiniz. İşte şimdilik gelişmeler bu kadar. Çok da bir şey gösteremeyeceğim ama bunları yapmam bir haftam falan aldı. Dokümanı hazırlamam bir haftamı aldı. Şu an oyun 3 haftalık falan. Daha yeni başladım projeye. Her şey çok yeni işte. Mesela çok saçma sapan şeyler yaşadım. Örnek, koşma yapmadığım için sürekli olarak şey yapmak zorunda kaldım böyle. Yürü anam yürü, yürü anam yürü, yürü anam yürü. Ya karakter o kadar yavaştı ki. Sonra evet koşma ekledim. Sonra işte bir Red Dead Redemption'daki gibi bir Dead Eye benzeri bir mekanik var. Tabii bu daha çok başlangıç. Bir de oyuna başlattığımızda bir main menü geliyor.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Fikirlerinizi lütfen yorumlarına bırakmayı sakın unutmayın. Sizin fikirleriniz önemli. Video oyuna eklenebilir. Eğer ki oyuna eklenmesini istediğiniz, kesinlikle şu olsun dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara onu bırakın ki ben de fikrinizi değerlendirebileyim. O zaman görüşürüz limonlar. Seviliyorsunuz.